Herkese günaydınlar. İzmir Urla'dan selamlar arkadaşlar. Size bol bol Urla'dan çekimler yapacağım. Urla'nın en lüks restoranında bedava bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da sabah denizine gideceğim. Şimdi hava sıcaklığı yirmi bir derece, suyun sıcaklığı ise on yedi derece. Ama suyun sıcaklığı on yedi derecenin altında hissedilecek. Bakalım denize girdiğim zaman su nasılmış göreceğiz. Evet, o zaman yavaş yavaş başlayalım. Evet, güzel Urla'mızı size anlatacağım. Böyle kıyıda köşede kalmış gizli yerlerini sizlerle beraber keşfedeceğim. Aa, kirpi ölmüş. Buradan da insan geçmeye geçmeye bitkiler boy vermiş iyice. Şöyle geçelim şuradan. Şimdi size manzarayı göstereceğim arkadaşlar. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Ege Denizi, Urla Yarımadası. Urla'da böyle deniz keyfi yapabileceğiniz bir sürü yer var. Tabii bunun için buraların hepsine girip çıkmak gerekiyor. Biz de girelim çıkalım. Hava çok güzel, çok yumuşak. Biraz karanlık gözüküyor ama hava gayet güzel. Su da çok sakin. Dalga yok. Ve yüzeceğimiz yeri göstereyim size. Şimdi bu restoranda kahvaltı yapmak yüz T L'den aşağıya bize mal olmazdı. Ama ben ne yapacağım? Bu kahvaltıyı bedavaya yapacağım. Şimdi kahvaltıya geçebiliriz artık. Biraz etrafı dolaştırdım size. Manzaram harika. Urla Adaları hemen karşımda. Deniz sakin ve dingin. Çok güzel bir ortamda bugün Urla'nın en lüks restoranında kahvaltımızı yapalım. Şimdi kahvaltımda ne var? Kaşar peyniri, helva ve beyaz peynir. Güzel bir kahvaltı yaptım. Bu aldığım kalorileri harcamam gerekiyor. Şimdi suya girelim. Sabahları denize de bayağıdır girmiyorum. Bakalım nasıl vücudum tepki verecek, göreceğim. Bundan sonra Urla'daki paylaşımlarımı Urla'da Yaşam diye paylaşacağım. Urla'da Yaşam serisini takip ederek siz de Urla'yı tanıyabilirsiniz. Urla'da neler yapılabilir, nerelere gidilebilir, neler yenilebilir, neler içilebilir. Bunların çoğunu kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi bir ısınma turumuza başlayalım. Ondan sonra da Urla Yarımadası'nın serin sularına dalayım.
Su beklediğimden daha sıcakmış. Burası biraz kayalık, ondan dolayı yavaş yavaş ilerliyorum. Bu arada saati söylemediysem saat sekizde evden çıktım. Şimdi saat sekiz buçuk civarı oldu. Dalayım mı? Evet sayın arkadaşlar. bir, iki, üç. Su çok güzel. Çok güzel su. Sabah suyu bambaşka oluyor. Canım çay çekti. Keşke yanımda çay da getirseydim. Üşendim sabahleyin hemen bir Lipton atayım, çay yapayım. Keşke yapsaymışım. Olsun. Bundan sonraki videolarımızda başka kıyılarda, başka sahillerde çay içeriz. Size Urla Adalarından da bahsedeyim. beş tane adadan bahsedeceğim. Bir tanesi ayrı, onu da yine ekleyeceğim. Hemen karşıda gördüğünüz ince uzun bir hat şeklinde uzanan Karantina Adası. Eskiden kemik hastanesiydi. Daha sonra kapatıldı. İçeriye girişler yasak. Dünyada dört tane tescilli karantina adası var. Onlardan birisi de Urla Karantina Adası. Diğer adalara geçelim. Ön sağdaki Yassıca Ada. Yassıca Adaya sadece yazın ulaşım var. Belediyenin kaldırdığı vapurlarla belediyenin işlettiği plaj ve sahil işletmeleri var. Ön soldaki ise Pirnalli Adası. Ulaşım yok oraya. Pirnalli Adası'nın arkasında ise Tas Adası var. Ama bu Tas Adası'nı buradan tam net göremiyoruz. Yassıca Ada'nın arkasında ise Akça Adası var. Bu Akça Adası ve Tas Adası'nın da arkasında Araplar Adası var. Bu ada Araplar tarafından satın mı alınmış yoksa ismi eskiden beri Araplar Adası mıymış bilmiyorum. Evet, burada beş tane adadan bahsettim. Urla'da Yaşam serisine devam edeceğiz.